Ya. İşte böyle Necibe Hanım. Ben de karımı geri döndürme çabası içindeyim.
Film gibi bir hikayeymiş.
Ya. Film gibi. Resmen film gibi. Nereye kayboldu bunlar ya?
Ben hiç fark etmedim.
Yoklar. Allah Allah, burada da yoklar. Anahtarlar. Lan kapı da kilitliydi. Anahtarlar yok. Lan Fikri. Ulan Fikri. Ulan Fikri. Lan kesin parayı almaya gittiler. Kesin parayı almaya gittiler. Necibe Hanım, sizden bir şey rica etsem olur mu?
Evet tabii tabii.
Ben gelene kadar ufaklığa göz kulak olur musunuz?
Aa, tabii tabii.
Sağ olun, teşekkür ederim. Lan Fikri, yaktım seni be! Yaktım seni! Mahvettim! Öldürdüm, bittin sen! Sen artık yaşamayacaksın lan! Buradan. Biraderim bir dakika bir şey soracağım. Böyle karışık, dağınık saçlı biri, böyle yanında iki tane çocuk, bir de salakça gençten bir oğlan. Buralarda gördün mü hiç? Görmedim abi. Sağ olasın, eyvallah. Ne tarafa gitti acaba bunlar? Biraderim kolay gelsin. Bir şey soracağım da. Fikri arıyorum ben. Böyle karışık, saçma sapan saçlı, böyle yanında uzun boylu salakça bir oğlan, bir de iki tane bebe olan biri arıyorum ben. Gördün mü buralarda hiç?
Ha yok, görmedim.
Sağ olasın. Bankalar ne tarafta burada? Banka var mı?
He var. Şu ileride sıra sıra bankalar var. Dümdüz aşağı.
Sağ ol, eyvallah.
<laughs> Hadi bakalım başka biri gelsin, onlar alsın sıradan.
Kolay gelsin.
Paracıklarıma kavuştum.
Amcacığım senin totişin şey ya, yaralı ya, ben taşırım amcacığım.
Yok oğlum, totişim falan hasta değil. Ben gayet iyiyim artık, iyileştim.
Baba, biz havuzlu evimizi almaya gitsek mi acaba?
Oğlum ne havuzlu evi ya? Allah Allah, ben belki paramla havuzlu evi almak istemiyorum.
Aa, ama ev diye anlaşmıştık.
Ne zaman anlaştık be?
Ben size şöyle yardım edeyim.
Ben götürürüm ya.
Baba! Amca! Baba! Baba! Ver şunu ver.
Amcacığım benim ya. Tek başına sen nereye gidiyorsun ya?
Değil mi Ersin abi?
Tabii tabii.
Tabii tabii tabii. Anam. Oğlum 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 şuradaki adam bize bakıyor. Şu beni bakıyor çok şüpheli oğlum. Ay geç geç geç.
Hangi adam be?
Oğlum, dur dur geç şuna geç. Vallahi billahi şu.
Lan amca! Lan kaçma lan!
Hadi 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 yürü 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 bas bas.
Acelem varsa taksi tut amca. Bekliyorum ben.
Oğlum niye bekliyorsun, yürüsene.
Dolmasını. Dolmuş ya bu. Dolmadan nereye gideceğim?
<laughs> Nereye amca?
Ah baba merhaba. Biz şimdi havuzlu villa almaya gidiyoruz değil mi babacığım?
Vallahi sen öyle bir anda koşunca biz de kaçtın zannettik amca.
Yo. Bizim babamız yapmaz öyle şeyler ya. Değil mi baba? Hı hı.
Tabii tabii tabii.
Amma ağrı yaptım be amca. Bir karar ver sen de. İneceksin mi bineceksin mi?
İneceğim lan aşağı.
Hadi. Hadi baba.
Lan! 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 Paramı ver lan! Yedirir miyim lan? Yedirir mi lan bu Trakya çocuğu sana o parayı?
Ersin!
Lan!
Ulan boyun posun altında kalsın be! Lan!
Ersin abi! Yok yok.
Ulan para ne hale düşürmüş be! Bekleyin lan geliyorum!
Kaçma lan! Kaçma! Kaçma! Gel buraya! Yedirmem lan! Yedirmem seni!
Lan ben size yapacağımı biliyorum. Peki.
Ay ben böyle şey ya.
Nerede lan bu? Allah.
Baba! Baba! Nerede? Aha nerede?
Oğlum ben ne bileyim nerede ya? Bir şey söyleyeceğim. Hadi hep birlikte arayalım onu. Siz şuralara bakın, ben de bu tarafa bakayım. Hadi bulalım şunu ya.
Ersin abi! Abi!
Lan yiyelim.
Anam bacağım kırıldı.
Ulan Ersin! Baba! Lan! Doktora gel yerde bulun ya! Salak oğlum!
Baba!
Ver lan parayı!
Baba!
Ver lan namussuz!
Beni dinle baba.
Bir gel!
Baba! Bak gel beraber kaçalım. Boş ver annemi. Gitti kadın zaten. Ne uğraşıyorsun Allah aşkına? Ben seni tekrar evlendireyim. Gencecik adamsın sen ya.
Annenin üstüne diyorsun yani. Gerçekten.
Evet eyvallah. Ne olacak ki ya? Ben sana düğün yaparım ya. Çok güzel bir kadın buluruz, onunla evlenirsin babacığım ya. Annemle uğraşma artık. Kadın gitti gitti. Bırak o kadını. Amcamla da uğraşma. Amcamdan adam mı olur ya? Gitmiş senin sevdiğin kadınla evlenmiş adam ya. Alçak ya. Ne uğraşıyorsun babacığım?
Diyorsun.
Evet.
Ulan sen ne çılk bir adam çıktın ulan. Ulan sen ne çiğ süt emmiş bir adamsın. Gittikçe amcana benziyorsun. Ulan! Ulan! Ver lan şu parayı. Hayır! Hayır! Hayır baba! Baba! Geçirin. Bunu kırarım seni. Namussuz. Rüyanda görürsün.
Baba! Amca! Baba! Amca!
Baba hiçbir yerde bulamadık ya.
Ne? Ersin değil mi bu? Niye bu deli danalar gibi böğürüyor lan?
Seni çağırıyor. Amca diyor.
Lan bu beni çağırdığına göre kesin çaresiz kaldı.
Gel Kiraz.
Amca! Amca!
Paralar nerede lan?
Babam aldı bu taraftan gitti.
O eve gidiyor. Ben kesin bir yol biliyorum, oradan gideceğim.
Amca! Amca! Bak babamı sattım, bana da pay vereceksiniz.
Ya ama bize paraları vermez ki. Kiraz benim planım var, gel.
Ulan bu paraları ben size yedirir miyim ben ya? Ben olmasaydı bu paralar çoktan gitmişti. Ne yapsam acaba ya? Kendi hesabıma mı yatırsam? Abi ya kendi hesabıma yatırayım. Bunların hepsine de ben bakayım ya. Ha tabii Filiz gencecik kız. Fikriyle baş edemez ki.
Amca! Amca yardım et.
Kiraz! Ana! Kiraz! Kiraz! Kızım ne oldu sana? Ne oldu kızım sana? Baban mı yaptı yoksa?
Evet. Ya ben onu durdurmaya çalıştım. Sonra o bana vurdu. Onun peşinden gitmeyeyim diye şimdi kalkamıyorum ya.
Alçak Fikri, alçak Fikri. Ulan bir baba çocuğuna böyle bir şey yapar mı ya? Kalk kızım kalk. Yavaş yavaş kalk bakayım. Kalk bakayım evladım. Kalk. İyi misin kızım?
Sağ ol amca. Koş Fiko koş.
Lan! Ulan küçük Fikriler ah ulan ah! Kabahat size değil. Kabahat bende. Ben de size yardımcı oluyorum be. Bir elime geçireyim. Ulan salağa çevirdiniz insanı be.
Başardık ya, başardık ya. Artık istediğimiz evi alırız. Ya şimdi bu bütün para bizim mi yani Fiko'ya? Acaba Melek ablanın evini mi alsak? Alırız kızım. İstediğimiz evi alırız. Ne olur lan?
Sizi gidin. Ne? Ne lan? Ben size demedim mi benim paralarıma dokunmayın diye, bırakır mıyım lan size?
Baba bırak! Bırakın lan! Lan bırakın, bırak lan!
Ulan! Kimi bırak? Bırakın!
Abi! Ne oldu oğlum böyle?
Çocuklar bir şeyiniz yok ya.
Oh.
Ha? Para nerede?
Babam aldı. Ya aldı kaçtı yine ya.
Ne tarafa gitti?
Şu tarafa gitti.
Koşun o atırsız o paraları yedirmeyelim. Koşun!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.